Kısım makinenin yarı otomatik besleme sistemi. Bu yarı otomatik besleme sistemi genel olarak rakiplerimizden en farklı olan yanı zincirli mekanik bir yapı vasıtasıyla makineye hassas ve kontrollü bir şekilde malzemelerin yüklemesini sağlamaktadır. Burada gördüğünüz makine 3 aynalı bir malzeme taşıma teknolojisine sahip. Makinemizde açılı kesim ünitesi bulunmakta ve kaynak ağzı işlemlerini kolaylıkla yapabilmektesiniz bu sayede. Buradaki alan operatörümüzün güvenle girip malzeme kesim işlemlerini yapabileceği, programlama yapabileceği çalışma alanı. Bu alan içerisinde makinenin kontrol sistemi ve makinenin kamera vasıtasıyla çalışmasını inceleyebileceğiniz alan. Burada gördüğünüz şekilde makinemizde Boji'nin açılı kesim kafası kullanılmakta. Görmüş olduğunuz çıkıştaki ilk taraf kısa parçaların kesimlerinin, ıskarta parçaların ve kısa parçaların kesilip boşaltılmasının yapıldığı otomatik boşaltma alanı. Yine çıkışımızda zincirli yarı otomatik boşaltma sistemi bulunuyor. Makinemiz iş güvenliği ve CE direktifleri doğrultusunda tamamen CE şartlarına uygun, gerekli ışık bariyerleri ve çit sistemine sahip. Herhangi bir iş kazası olmaksızın operatörlerin ve üretimin kazasız yapılmasına olanak tanımaktadır. Burada gördüğünüz makine